Zengin etme vaat ettiğiniz ve oyunu teveccühünü aldığınız milletinize diyorsunuz ki biz size yeteri kadar gelir veremedik, çocuklarınızla alışverişe çıkmayın. Niye? Onlar her şeyi alırlar, dolayısıyla alışveriş koçluğu yapmaya karar verdiniz. Diyorsunuz ki mesela mevsimli mevsimsiz sebze yemeyin. Niye? Pahalılığa sebep oluyorsunuz. Ya siyasi olarak mesuliyetlerinizin uzağına düştükçe siyaseten diliniz de milletinize duyduğunuz sorumluluğun çok uzağına düşmeye başlıyor. Kaloriferlerinizin peteğini biraz kısar mısınız lütfen? Tasarruf etmeyi öğretiyorsunuz bize. Milletinizin karşısına çıkıp diyorsunuz ki biz size 25 bin dolar vaat etmiştik ama başaramadık. Ya siz de biraz anlayışlı olun, peteklerinizi biraz az yakın canım. Onların ayarını kısarsanız faturalarınızda ne kadar kâra geçtiğinizi öğreneceksiniz, göreceksiniz falan diye de böyle müjdeliyorsunuz. Sonra porsiyonları küçültmekten bahsediyorsunuz. Yetmiyor. Diyanete, hutbelere müdahale edip diyorsunuz ki çoluğunuzu çocuğunuzu evlendirirken israf etmeyin. Lafa bakın lafa. Yani millete zenginlik vaat ettiniz, finali şöyle yapıyorsunuz. Yemeyin, çocuklarınızla alışverişe gitmeyin, yakmayın kaloriferlerinizin peteklerini. Hani el ramak kaldı diyeceksiniz ki ya savun orucu tutun yani mümkünse. O da çok sağlıklıdır evvelallah. 3 gün oruç tutarsanız peygamber sünnetidir. Zaman zaman da Efendimiz yapardı. Neredeyse oraya gitmek üzere mevzu. Bunların için söylüyorum size. Tayyip Bey en son zenginlik vaat ettiği milletine 25 bin dolar hedefi koyup evvelallah başaracağız dediği hedefine ulaşamayınca bize Bakara suresinden ayet okumaya karar verdi. Dedi ki efendim, biliyorsunuz mealen okudu. Hamdolsun ki Allah sevdiklerinizden azaltarak, noksan hale getirerek sizi sınar. Allah sevdiklerinizden azaltarak, mallarınızdan canlardan eksilterek sizi imtihan eder, sabredenleri müjdele. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Ben iktidarınızı zaman zaman eleştirirken diyorum ki her şeyle her şeyin arasını açtınız. Liyakatle istihdamın arasını açtınız. Efendim devlet diliyle nezaketin arasını açtınız. Adaletle merhametin arasını açtınız. Efendim siyasi münakaşada siyasi ciddiyetle devlet diliyle devlet yönetiminin arasını açtınız. Her şeyle her şeyin arası açıldı. En son Rabbimizle bizim aramızı açmamıştınız. Bir o kalmıştı. Okuduğunuz ayetin meali üzerinden hesap ettiğiniz menfaat şudur. Diyorsunuz ki milletinize, efendim sizin fakirliğinize sebep olan şey biz değiliz. Yani parayı biz yedik ama sizi bu ara Allah fakirlikle imtihan ediyor. Yani haşa huzurdan en son Rabbimizle aramıza Allah bizi fakirlikle imtihan etmiyor. Bizi sizin maharetsizliğiniz fakirlikle imtihan ediyor. Sizin vaat ettiğiniz olsaydı onu Allah'tan bilmeyecektiniz. Maharetinizden bilecektiniz. Diyecektiniz ki Allah'a hamdolsun. Diyecektiniz ki Allah'a hamdolsun. Öyle maharetle ekonomiyi yönettik ki evvelallah ağzına kadar hazine doldu. Hazine doldu bizim maharetimizden. Boşaldı, Allah sizi fakirlikle imtihan ediyor. Ne güzel dünya. Ne güzel dünya. Yağmur yağıyor, dindarlar iktidarda. Yağmur durdu, çok günah işliyorsunuz siz de.
Bu sorumluluk mevkiinde olan bir iktidarın hiç tenezzül etmemesi gereken bir dildir. Başarıldı, başarıldı, başarılar bizim. Öyle diyorsunuz. Başarılar bizim. Başarısızlık, hamaseti ben size anlatayım. Hamaset şu beyefendi, hamaset şu. 25 bin dolar deyip 9 bin. Huzur vaat edip ben konuşurken bana müdahale etmeyin. Benim siyasi olarak sizi tenkit ederken kullandığım dilin bir terbiye hattı var. Benim konuşmalarıma müdahale etmeyin. Benim size hatırlattığım şey sizin millete vaat ettiklerinizdir. Dolayısıyla ya bırakın bu işleri. Ben bugün sizin karşınızda iftihar ettiğiniz bu bütçenin, bu iftihar ettiğiniz neyi yakıştıramıyorsunuz? Neyi yakıştıramıyorsunuz? Kültür davanızdır. Ayaklarım yere basıyor benim. Kalbim sizin millete verdiğiniz sözleri unuttuğunuz yerde atıyor benim. Sizin millet adına Bismillah dediğiniz yerde unuttuğunuz Bismillahlarda atıyor benim kalbim. Benim kalbim, durduğum yer, sizin milletinize vaat ettiğiniz, bir türlü başaramadığınız halde başarısızlığınızı muhalefete ciro ettiğiniz yerde sorumlulukla atıyor. Benim kalbim. Allah hamdolsun dediğiniz şeyin panoramasını anlatıyorum size ben. Diyorum ki hamdolsun 25 bin olacaktı, 9 bin oldu, hamdolsun. İlk 500'e 50 tane üniversite sokacaktık, bir tane sokamadık, hamdolsun. Efendim faizsiz bir ülke hayal ediyorduk. Bütçenin yarısından fazlasını faize veriyorduk, hamdolsun. Deyin hamdolsun. Hadi hamdolsun deyin. Hadi deyin hamdolsun. Hamdolsun deyin. İç borç faizimiz ilk defa ana parayı geçti. Deyin hamdolsun. Borçlanırken %2 ile 3 ile borçlanıyorduk. CDS oranlarımız %10'a vardı. Hamdolsun deyin hadi. Hadi deyin hamdolsun. Bunlara hamdolsun diyemezsiniz. Ben bunlara hamdolsun diyemediğinizi biliyorum sizin. Bu hamd edilecek bir şey değil. Bu istiğfar edilecek bir şeydir. Buna hamdolsun denmez. Buna Allah bizi affetsin denir. Buna Allah bizi affetsin denir. Kültür Bakanlığı bütçesi konuşuyorum. Kültür Bakanlığı ile ilgili bir şeyler arz etmem lazım. Ben iyi niyetimle söylüyorum. Muhammed Bey, Muhammed Bey bak ben kürsüye kalbimle çıktım dedik. Değil mi? Benden sonra de. Bizim Kültür Bakanlığımızla ilgili komisyonda da arz ettim. Kültür Bakanlığı bir sonuç bakanlığıdır, nihayet bakanlığıdır. Kültür Bakanlığı aynı insanlar gibi kültür dünyamız. Cengiz Aydoğdu'nun konuşmasına devam etmem lazım ama 5 dakikam kaldı. Bakayım ne sığdıracağım. Kültür Bakanlığı'nın bir cihetten vazifesi bütün bakanlıklarının nihayetinde onların üstündeki göz olmasıdır. Kültür aynı insanların şahsiyeti gibidir. Yani nasıl ki insanların şahsiyetlisini seviyorsak kültür de toplumların şahsiyetidir. Kültür bir toplumun şahsiyetidir. Kültürün şahsiyetin olduğu yerde kültür koordinatlarınızın size bize yaptırmak zorunda olduğu şeyler vardır. Ben bakanımıza arz ettim. Problemlerimiz var. Nedir problemlerimiz? Şeb-i Arus merasimi tertip ediyoruz mesela.
Sene-i devriyesinde coşkuyla gidiyoruz, sükunetle dinliyoruz. Yazılmış veciz metinlerde sizin bize ettiğiniz siyasetin aslında topluma vaat ettiği bir takım nasihatları hikmetli sözlerle dinliyoruz. Kalp kırmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu, kabahatlerin, kusurların yüze vurmanın ne kadar kerih bir şey olduğunu, insanları ketmetmenin, insanların aleyhinde iftira atmanın, siyasi avantaj ya da efendim şahsi avantaj kollayarak insanların kabahatlerini, kusurlarını yüzlerine vurmanın Mevlana'nın gönlünde tecellisi olmuş sözlerini söylüyoruz kürsüden. Çok güzel. Biz de iftihar ediyoruz. Ertesi gün bizim kalbimizi kırıyorsunuz. Ertesi gün bizi utandırmaya heves ediyorsunuz. Kürsülere çıkıyorsunuz. Burada benden önce AK Parti'den konuşan arkadaşlarım var. Dinliyorum onları. Efendim söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola zehirli aşı, yağ ile bal bir söz. Ne güzel laf. Bizim kalbimizi onarın. Bizim arkadaşımıza saldırılıyor. Bir kişi gelip özür dileyemiyor. Ya bir kişi özür dileyemiyor. Burada hikmetli sözler söylüyorsunuz. Hikmetli sözler. Efendim neymiş? Efendim neymiş? Yunus Emre Enstitüsü'nü konuşurken Yunus'tan konuşmak lazımmış. Evet konuşalım. Kültür Bakanlığı'nın vazifesi aslında Yunus Emre'nin kaç yüzyıl önce yazdığı şiirlerle hikmet konuşmaları yapmak yerine Yunus Emre'ler çıkarmaktır. Yunus Emre çıkarmaktır. Ya da Yunus Emre niçin çıkmıyorsa onu dert etmektir. Efendim Ahi Evran yılı yapıyoruz. Güzel mi? Tabii ki güzel. Ahi Evran bizim teşkilat ahlakımızın taşıyıcı kolonlarını inşa etmiş ahilik teşkilatı üzerinden anılmasının, hatırlatılmasının, faaliyet yapmasının çok kıymet vermemiz gereken bir öznesidir aslında. Ama problem var. Ahi Evran yılı ilan edip 5 milyon, 6 milyon esnafın tefeciye düşmesine, faiz batağına düşmesine, borcunu ödeyememesine bakmanız lazım. Ahi Evran çıkmıyorsa devleti Ahi Evran yapmak lazımdır. Devleti Ahi Evran yapmak lazımdır. Eğer Ahi Evran çıkaramıyorsanız devleti Ahi Evran gibi yöneteceksiniz. Ahi Evran'ın ahlakıyla yöneteceksiniz. Hazinesi bu kadar saldırıya maruz kalmış. Kamu ihale kanunu 160 defa değişmiş, kevgire dönmüş. Kamu kaynaklarını kullanırken denetimsizlik usule dönmüş. Bu usulsüzlükten kamunun uğradığı zarar faiz yüküne dönmüş. Bu kadar büyük sarmalın içerisinde önümüze gelen bütçede en büyük kalem, bütçe kaleminde faiz. Ona rağmen mahcubiyet yok. Mahcubiyetin olmamasına rağmen bize dönüp diyorsunuz ki bu böyle bütçeyi yaptık size, övünün evvelallah. Övünün.